Siz Miami'deyken, Türkiye'de gece saat üç yirmi iken ben size Instagram'dan mesaj attım.
Evet.
Anında yanıtladınız. Ee, sizinle tanışmak istediğimi söyledim.
Ya.
Cep numaranızı paylaştınız, ofis adresini paylaştınız. İstanbul'a gelirsen kesinlikle beklerim dediniz. Ee, biz bir türlü görüşemedik. Hatta siz eşinizle istişare yapıp Şebuarı törenlerine gelecektiniz. İptal oldu.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Yurt dışına gittiniz. Ama daha sonra TÜGEM'e çok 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 teşekkür ediyorum. Biz sizinle TÜGEM çatısı altında İstanbul o büyük bir buluşmada e, tanıştık. E, iyi ki TÜGEM var. İyi ki TÜGEM çatısı altındayız. E, siz e, ya hem siz hem e, daha değerli insanlarla tanışmış olduk.
Ne güzel.
Buradaki bütün arkadaşlara e, yani e, TÜGEM çatısı dışında olan arkadaşlara da sesleniyorum. Yani İstanbul'a uzak, Konya'da olmamıza rağmen gerçekten TÜGEM'in bütün e, faydalı hizmetlerini e, bizzat e, yararlanıyoruz. E, herkesi de bu çatının altına bekliyorum. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Tanıştığım için de çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum hakikaten. Teşekkür ederim. Ayrıca da bak hemen geri dönüşü yapmışım. Çünkü şu ana kadar e, yani e, ekranımda da görebilirsiniz hakikaten yani inanılmaz derecede ve çok fazlasıyla oluyor ve ben hakikaten yetişemiyorum arabalar. Şükürler olsun. Bundan dolayı çok mutluyum. Bu bir şey olarak algılanmasın. Hani e, yanlış bir şey olarak zaten WhatsApp sesimi de kısamadım galiba Hakan'cığım. O ses de benden geliyor çıkır çıkır. E, şunu söyleyebilirim. E, Herkese ulaşmaya çalışıyorum. Ne kadar güzel sizinle de iletişim halinde olmuşuz. İnşallah bu süreç geçsin arkadaşlar. E, Hep beraber böyle toparlanacağımız, güzel sinerjimize ulaş, ulaş şey, oluşturacağımız güzel platformlarda buluşuruz. Beraber yemekler yeriz, beraber sohbetler ederiz. Hepsini yaparız diye düşünüyorum. Bakın şu an herkes, hepimiz e, şu anki mevcut durumda özgürlüğümüzü özledik. Hayatın, yani bir bırakın dünyayı dolaşmayı, mahalleyi gezmek lüks oldu. E, internette, sosyal medyada çok fazla bunlarla ilgili espriler de yapıyor. Ben de sizler gibi büyük bir keyifle e, izliyorum. Kötü olanları izlemiyorum. Kötü olanları kocama atıyorum, o baksın diye. O derin devletleri araştırıyor. Ne oluyor diye, bu bir oyun mu diye, neler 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 diyorum. İçim şişti, bana anlatma bunları falan diyorum. Elbette ki gerçekleri reddetmiyorum. Elbette ben de her şeyin farkındayım. Algılarım sizler gibi açık. Sadece e, tabii biliyorsunuz e, işte minik çocuklarım ve hepimizin geleceği ve ülkemin adına da hep pozitif, güler yüzü, şu anki mevcut sinerjim, enerji nasıl görüyorsanız aynı şeyi yansıtmaya çalışıyorum. Zaten siz bunları hissedersiniz. Lütfen sizler de öyle olun. Yani her zaman e, iyilik her zaman kazanacak diyorum. Biz bu süreci çok güzel aslanlar gibi inşallah yöneteceğiz. Daha sonrasında da valla bir şey söyleyeyim mi? Kimse bizi durduramayacak. Net size söyleyeyim. Yani çünkü o kadar fazla hani bu e, cenderede e, kaynar su fokur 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 kaynar. Şu anda biz öyleyiz. E, ve çok güzel dinlendik. Hatta bak gözlerim bile yumuk yumuk olmuş. Böyle güzel uyuyoruz, güzel dinleniyoruz. Hayatım boyunca onlara on birlere kadar uyumam. Hep böyle e, güzel oldu. Çocuklarımıza zaman ayırıyoruz. Eşimizle sohbetler ediyoruz. Bazı şeylerin farkında oluyoruz. Çok çünkü sürekli diyalog halinde olamayan çok evli çiftler de olabiliyor bu süreçte. E, dolayısıyla bu da hayatımızda olması gerekiyormuş. İnşallah Konya sözüm vardı, şey var, hakikaten de gelmek istiyordum. Bunun gibi daha hala yapmam gereken bir listemiz var. Dün akşam eşime söyledim. Yemin ediyorum. Dedim ki şu an kaç ülkedeyiz? Kaç... Ee, tabii ki sizleri niye mutlu ediyorsa arkadaşlar aynı heyecanı ben ailemle Sapanca'ya gittiğimde de oluyor. Maşukiye'ye gittiğimde de oluyor. Yani illa bir dünyanın ucuna gitmek, illa dünya kadar paraları saçmak olarak lütfen algılanmasın. Sizleri şu hayatta ne mutlu ediyorsa lütfen e, onu yapmak için hedefler koyun. Ben hep bunu yapmaya çalıştım. Yani birilerine bir şey yapmak, göstermek, o bu falan değil. Ben kendi hayatımı yaşıyorum şu anda. Ve o yüzden o samimiyeti zaten hisseden insanlar şu anda beraber benimle beraber diye düşünüyorum. Hakikaten. E çünkü e, kimsenin birbirinden farkı değil ki. Şu anki ortak mücadelemiz aynı. Yapmış olduğumuz şey aynı. Aynı kulvarda, aynı sektörde, aynı pozisyondayız. E, dolayısıyla da e, önümüz hep aydınlık ve e, ışık dolu diyorum. Selman Beyciğim, Konya'ya çok selam gönderiyorum.
Evet.
Böyle e, inşallah Konya'da program yapalım sevgili Hakan'cığım. Oraya hep birlikte gidelim TÜGEM'e bence. Ben aradan çıkarmış olayım.
Selman Bey, Sel- Selman Bey TÜGEM Konya İl Başkanımız zaten.
Hem ziyaret çıkarmış olayım. Aa öyle mi?
Ee, evet, e, TÜGEM'i TÜGEM'i Konya'da büyütecekler.
Aa ne güzel. Tebrik ederim.
E, bizler de her zaman yanlarındayız.
Aa ne güzel.
E, şu an bizi dinleyen Konya'dan meslektaşlarımız da varsa Selman Bey'le iletişime geçip e, bir TÜGEM gönüllüsü olmaya davet ederim. E, bir sonraki soruya geçiyorum.
Ne güzel.
E, bu arada programımız bir saatte ama çok keyifli, eğlenceli geçiyor.
Peki.
E, bayağı da katılım yüksek. E, devam ediyoruz biraz daha. E, Eylem Ovayolu e, ya söz veriyorum.
Şu anda mı?
Evet, bu arada pasta geldi.
Biraz sonra şimdi.
Herkesin mikrofonunu açtım bu arada. Doğum günü kutlayalım.
Aa inanmıyorum. Çıksın o zaman.
Eğer kaçın bu tarafa kaçın.
Bir buçuk milyon dolar kazandı.
Ay, benim beraber mi üfleyelim? Begüman nerede? Derste. Begüman derste. Benim yakışıklı oğlumla tanışmış mıydınız? Benim sesim duyuluyor mu Mustafa'cığım?
Evet, duyuyoruz.
Ses mi gitti acaba? Ha kimse ha kimseyi ben duyamıyorum. Doğru <laughs> söylüyorsun. Cevap verilmeyince sanki şey gibi geldi. O zaman hep birlikte kutlamak için bir dakika pastam gözüküyor mu? Güzel pastam. Dur Ahancığım. Şunu indirir misin İlkeciğim? Şunu indirelim. Bir dakika.
Heh, şöyle daha iyi olacak. Değil mi? Evet.
Anne senin paketin de geldi.
Aa, benim paketim mi geldi? Ne geldi? Aşağıda mı? Başka paketim.
Ben bu arada başkanımızın sesini de açayım. Başkanım burada herhalde.
Olur. Olur.
Evet başkanım, senin sesini de açtım.
Teşekkür ederim Mustafa'cığım. Sağ ol ee, ses e, verdiğin için. Torpil yok görüyorsun Evrimciğim. Başkan da olsam böyle sesin e, seni de.
Anne
O zaman ben şu anda yayında olan, e, şu an bizi izleyen, bizimle birlikte olan e, tüm meslektaşlarım adına e, doğum gününü kutluyorum Evrimciğim.
Aa, canım çok teşekkür ederim ama ben seni görmüyorum.
Ailem
Seni çekeceğim ama neredesin? Burada. Ha, şimdi gördüm.
Öyle mi?
Ha, vallahi dediği gibi başkan ama başkan sol alt köşeye inmiş.
Tamam.
Sen baş... Ya Mustafa'cığım alsana yanı başına başkanımızı. Ben de nerede diye arıyorum ekranda.
Ya tamam, torpil falan olmasın da hani bu kadar da olmamalı değil mi yani Evrimciğim?
<laughs> Bu kadar.
Doğru mu? Evrim, ben de ekran görüntüsünü çekiyorum.
Şimdi tekrar alır mısın story için tekrar Mustafa'cığım? Şey, aa, Hakan'cığım.
Tamam, başaralım o zaman. E, Evrimciğim, ben de şu anda çok e, böyle bir ciddi bir izleyici kitlemiz var. E, seni duyunca zaten her zaman biliyorsun ya kalabalık ilgi kitle var.
Anne
Hep beraber senin güzel tecrübelerinden faydalandık ve bugün senin doğum günün.
Çok teşekkürler.
Ben şu anda yayın tüm arkadaşlarımın adına, meslektaşlarımın adına, TÜGEM Yönetim Kurulu adına, TÜGEM il teşkilatlarım, il teşkilatlarında bulunan yöneticilerimin adına doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum.
Çok teşekkür ederim arkadaşım.
Sevdiklerinle beraber harika bir yaş geçirmeni diliyorum.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Her şey gönlünce olsun yeni yaşında arkadaşım.
Çok mutlu oldum. O zaman ben de ee, doğum günüm şöyle biliyorsunuz her yerde Facebook ve Instagram'da da yazdım. Önce hepimiz için, tüm dünya için hakikaten sağlık diliyorum. Hepimiz sağlığımızın değerinin farkındayız zaten.
anne üflüyorum.
Ee, Allah tabii şu an oğlumuna izin verirse finalde de şunu söyleyebiliyorum. Tabii ki şu korona sürecinin bir an önce bitmesi ve yaşasın özgürlük diyoruz. Özgürlüğümüze e, kadeh kaldırıyorum diyecektim. Mumlarımı üflüyorum.
Yapacağım.
Evet, oğlum da yardım etti. Evet.
Evet, mutlu yıllar Evrimciğim, çok mutlu yıllar.
Aynen öyle.
Yalnız Evrim, bak şu anda izleyen herkes benimle aynı şeyi düşünüyordur, söyleyeyim.
Söyle.
Herkes şu anda benimle aynı şeyi düşünüyordur. O yakışıklıyı var ya, hepimizin yerine bir öpmen lazım.
Aa, büyük bir zevkle, büyük bir keyifle hemen.
Ya ben şey yiyeceğim şey.
Bak yerinde durmuyor ki hayat. Hakan'cığım o biraz sonra benim damlar. Vallahi aynen. Şey kıpır kıpır fıkır fıkır falan.
Yani bu arada bu arada şey de söylemeden geçemeyeceğim. Çok hani sana söyledim. Çok mübarek bir günde doğmuşsun. Çok mübarek bir günde doğmuşsun. Bugün Berat Kandili, bugün insanların arınma, temizlenme, günahlarından uzaklaşma, yeni başlangıçların yapıldığı, yeni sayfaların açıldığı harika bir gün.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Ee, bugün de doğmuşsun. Çok anlamlı bir gün. Bugün Berat Kandilimiz. Ben bugün e, tüm izleyen arkadaşlarımın, tüm meslektaşlarımın da Berat Kandilini kutluyorum.
E, bunu da buradan ileteyim.
Ben de aynı şekilde herkesin kutluyorum Berat Kandili'ni. Bu arada o
Ve bu arada evet canım, bu arada TÜGEM Akademi'yi kutluyorum. Mustafa Koç'a gerçekten canla başla bu süreçte eğitim komitesiyle beraber, eğitim komitesinde olan tüm arkadaşlarımızla beraber harika programlar yapıyorlar. E, buna destek veren il teşkilatlarımız var. Buna destek veren müthiş bir yönetim kurulu, TÜGEM yönetim kurulumuz var, kurullarımız var, TÜGEM gönüllülerimiz var. Hepsine gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Birlik, beraberlik içerisinde harika zamanlar geçiriyoruz. Belki kötü bir, zor bir süreçten geçebiliriz ama bu sürecin üstesinden gelebilecek bilgimiz de var, enerjimiz de var, enerjimiz de var, gücümüz de var diyorum.
aslanlar gibi. <laughs>
İnşallah bu süreçten senin söylediğin